Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere akşam bir video başlatıyorum. İlk defa akşam video çekeceğim. İnşallah beğenirsiniz. Ne yapacağız? Bugün aslında temizlik tarzı bir video yapacağız. Videomda mutfağı toplayacağız. Mutfağımız akşamdan topluyoruz. Bugün dedim ki mutfağımı topladım, temizlediğim bir video olsun. Buzdolabını falan sileceğim. Sonrasında market alışverişi yapmıştık. O market alışverişlerini yerleştireceğiz. Buzdolabını sileceğim. Bulaşık makinesinin boşaltılması gerekiyor. Bulaşık makinesini boşaltacağım. Sonra şu camları silerim. Yerleri silerim. Dolapları belki dışından silersem yetişirse silerim. Yetişmezse dolaplar zaten o kadar da pis değil ama sadece şu dolabı silerim. Yani fırının üzerinde kullandığım dolabı silerim. Bulaşık makinesini yerleştiririm. Sonrasında İsa yemek yedi. Yani İsa yedi, ben de yedim doğru, haklı olarak. Yani beraber yemek yedik. O yemek yediğimiz yemekleri toplarım. Öncelikle bir buzdolabını silmekle başlayacağım. Önce buzdolabını sileceğim. Buzdolabımı yıkamayacağım. Zaten temiz. Yani aşırı pislendiği zaman şey yapacağım. Mikrofiber bir bez aldım. Onunla beraber mikrofiber bez yani e, kuru tutuyormuş aslında. Karbonatlı bir su yapacağım. Buzdolabının içini full sileceğim. Sonrasında bütün şeyleri yerleştireceğim oraya. O şekilde yapacağız. Sonrasında bulaşık makinesini yerleştiririz. Sonrasında bulaşıklarımızı elimizde falan yıkarız. Bir şeyler yaparız. Öncelikle şimdi ben buzdolabının fişini çekeyim ve buzdolabını içerisine malzemeleri çıkarmakla başlayayım. Arkadaşlar şimdi buzdolabımızın içerisini boşalttık. Şuralar kaldı ama bunları da tek tek boşaltıp öyle sileceğim. Şimdi karbonatlı bir ılık su yapayım. Sonrasında buzdolabının içerisini full bir sileyim mikrofiber bezimle. Sadece buzdolabına kullandığım bir bez olacak bu. Sonrasında ben tekrar başka bir temizlik bezi alırım. Mutfak buzdolabı için iyi olur yani. Durulamaya ve kurulamaya tekrar gerek yok yani. Karbonatlı suyla sileceğim, böyle kalacak. Böyle bir karbonatım var. Şöyle de bir su ayarladım. İçerisine böyle biraz karbonat katıyoruz. Hem buzdolabındaki kokuyu alır hem de daha güzel olur yani. Şöyle suyumu buraya koyacağım. Bu mikrofiber bir bez. Durulamaya gerek yok. Şöyle eğileyim. Bununla sileceğiz, sıkacağız. İz de bırakmaz, leke de bırakmaz. Bununla hatta suyunu bayağı sıkalım ki daha iyi olsun. Şöyle şu dışından silmekle başlayalım. Buzdolabını ilk defa siliyorum. İlk defa değil gerçi, şeyden kullanmadan önce bir kere silmiştim. Yani kullandıktan sonra ilk defa siliyorum.
Oo, gerçekten de leke bırakmıyor ha bez. Harika. Bu böyle olmayacak. Ben çok yavaş hareket ediyorum. Böyle videoyu çek koy çek koy. Bayağı zor olacak. Şöyle mutfağımı göstereyim size. Döküntülü hali bunu. Şimdi hemen yarım saatte pırıl pırıl edeceğiz. Mutfak alışverişimiz var. Her yer her yerde gördüğünüz gibi. Burayı bir gıcır gıcır edelim. Ben bunu hızlandırılmış bir şekilde devam edeceğim. Bu videonun devamı full hızlandırılmış olacak. Mutfağımı ta ki toplayana kadar. O yüzden yoksa zaman kaybediyorum. Güzel bir şekilde mutfağımızı hızlıca toplayalım. Şu etraftaki çöpleri falan çöpe atalım.
Şimdi bütün işlerimizi bitirdik. Sadece bulaşıkları akıtıp bulaşık makinesine dizmek kaldı. Sonrasında bulaşıkları makineye dizeceğim. Elimde plastik yıkanması gereken sadece iki üç tane bir şey var. iki tane de tencerem var. Büyük tencereleri de yıkarım. Ee, ocağı falan silerim büyük ihtimalle. Ya da Aleyna çayı demledi. Aşağıya çay içmeye gideceğim. Öyle yani ya çay içmeye giderim ya da geldikten sonra devam ederim. Genelde geldikten sonra ben videolarıma devam edemiyorum ama şimdi halledebildiğim kadar hızlıca halledeceğim. Hızlandırılmış bir şekilde devam ediyoruz. Bulaşıklarımızı şimdi akıtacağım. Sonrasında makineye dizeceğiz. Makineyi bugün çalıştırmam. Yarın çalıştırırım büyük ihtimalle. Şimdi e, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bulaşığımızın çoğu bitti. Yerleştirdim. Şimdi büyük tencerelerim kaldı. Onları yerleştireceğim. Ama Aleyna çağırıyor. Şimdi gideyim bir çayımı içeyim aşağıda. Yoruldum zaten. Sonrasında geliriz. Büyük tencerelerimizi hallederiz. Süpürgeye tutarız. Mutfağa. Sonrasında mutfak temizliğimiz bitmiş olur. Ben şimdi aşağıya gidiyorum çay içmeye. İsa'nın dizisi var. O yüzden o gelmeyecek. Şurada Aleyna'nın tabağı da var. Onu da götüreyim. Aşağıya geldim. Aşağıda oturuyorum Aliş'in yanında. Mısır patlattı, termiye yıkadı, sonrasında meyve koydu. Ay hapşıracağım. Dur.
<coughs> Elhamdülillah. Ne anlatıyordum? Termiye yıkadı, mısır patlattı, bir şeyler hazırladı. Şimdi çay içeceğiz. Ee, gaz açık.
Yo.
Niye öyle oldu abası?
Gaz açık değil vallahi bilemeyeceğim.
Mısır patlattın ya, onu koktu.
Vallahi bilmiyorum, açayım mı bir daha?
Tak bakayım. Allah Allah, niye öttü öyle? Gaz kaçağı var abası.
Nasıl gaz kaçarsa kokular alırız.
Ana sustu. Tövbe, hiç gözüm yok yukarıda böyle bir şey. Böyle bir şey olsa ben kafayı yerim. Uykuları yitiririm hepten. Neyse, Aliş'in hazırladıklarını göstereyim. İçeri götürelim. Yiyelim içelim, sonra ben de gideyim. Şöyle mısır patlatmış Aliş. Meyve koymuş. Şöyle termiye, termiyeyi biliyor musunuz? Bizim burada, yani İç Anadolu bölgesinde termiye çok meşhur. Bunu biz böyle tuzluyoruz, yiyoruz. Bu normalde çok acı bir şey yani. Bunu bulgurla beraber kaynatıyorlar. Benim bildiğim yani bulgurla kaynatıp sonrasında süzüyorlar. Böyle kabuğu var, dış kabuğu. Bak göstereceğim şimdi, çitleyeceğim. Şöyle çitliyorsun ve kabuğunu şöyle çıkarıyorsun. Bu içindeki şeyi yiyorsun. Aa, düştü. Şuraya düştü. Arkadaşlar aşağıda çayımı içtim geldim. Şimdi hemen bulaşıkları yıkayacağız. Sonrasında videomuzu bitiririz. Ha, hatta süpürgeye tutarız. Sonrasında videomuzu bitiririz. Çünkü süpürgeye tutmam lazım. Mutfağın temiz olması demek benim için süpürgeye tutulmuş olması demek yani. Büyük tencerelerim kaldı. Onları yıkayacağız. Aliş'le oturdum, ayağa çay içtim babamla beraber. İsa gelmedi. O dizi izledi. Tavalarımı falan yıkayayım. Tavalar falan lazım oluyor. Hepsini elimde yıkayacağım yani bu kalanları. Zaten plastikler kaldı. Pazartesi günü işe başlayacağım ve işe başlamadan dedim ki mutfağımın temizliğini halledeyim en azından. O aradan çıkmış olsun dedim ve mutfağı hallettim. Yarın da inşallah evleri halledeceğiz. Ama bu videoda mutfağı hallettiğim bir video olacak. Bu kalanları da elimde yıkayacağım. Yoruldum artık. Bugün alışverişe falan gittik. Başka başka videolar çektim. Ama mutfağımda böyle toplu olmadığı için dedim ki bir başka video daha çekeyim ve mutfağımı beraber toplayalım istedim yani. Buzdolabını falan sildim. Bayağıdır silmiyordum buzdolabını. Şimdi şöyle bir kaynar su yapalım. Sıcak su yapalım. Sonrasında bütün bulaşıklarımızı yıkayalım. Şuradan alayım da ben önce. Şunu da yıkayacağım. Kapkaynar bir su yapalım. Güzelce bunların yağı bir aksın. Tertemiz olsun hepsi. Kombide sıcak su vardır. Böyle. Elimizde yıkayalım kalan bulaşıkları da. Sonrasında içeri giderim. İsa ile beraber film izleriz ya da video falan yaparım ben büyük ihtimalle.
Bulaşıklarımın hepsini bitirdim. Tezgahın üzerine şimdi bir köpük yapacağım. Yağ olduğu için bir yağ sökücü falan sıkacağım. Şu lavabonun şu delik kısmı çok kötü olmuş. Ben burayı hiç beğenmiyorum. Böyle sarı sarı oluyor. Şu an tam net değil, lavabonun içerisi de pis zaten. Şimdi burayı güzelce bir köpürteceğim. Cif sıkacağım. Ocağımı da sileceğim. Bayağı da yoruldum. Ocağım da perişan bir durumda. Şöyle göstereyim. Şimdi ocağı da tertemiz sileceğiz. Şu aralara falan geçen gün ben şeker kaçırmıştım. Görünüyor bakın. Flaşımı açamıyorum ama buralar falan bayağı yağlı. Güzelce bir yağ sökücü sıkayım. Duvarlarını sileyim. Öncelikle duvarları ayrı bir bezle sileceğiz. Duvarlar beyaz olduğu için yağ sıçramış. Oraları sileceğiz. Sonra da, sonrasında da şunları çıkartayım ben. Buraları sileceğiz. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Ocağı tertemiz sildim. Her yerini gıcır gıcır. Duvarlarını da sildim. Şöyle tertemiz oldu. Tezgahımı da sildim. Tezgahın şu kısmını sildim. Şu lavabo kısmı kaldı. Çöp kısmı kaldı. Şu bezlerimi de hemen ozona yatıracağım. Şu lavabonun kısmını da bir ozonlayayım. Sonrasında temizliğimiz bitiyor. İsa geldi o arada. İsa da yerleri süpürdü. Sağ olsun. Su şişesi vardı orada. Su şişesini şu suları döktü. Şuraya ben de şey yaptım. Hmm, anlayın artık, görüyorsunuz yani. Yoruldum. Dilim <laughs> dönmüyor. Ocağın ıvırını zıvırını yıkadım, koydum. Şimdi yağ şişelerini falan koyacağım oraya. Tripodum olmadığı için o iki kutuyu da tripod niyetine kullanıyorum yani. Şimdi şu lavabonun başını da halledeyim. Ozona yatırayım bezlerimi, sonrasında videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar. Mutfağımız tertemiz oldu. Her şeyini pırıl pırıl yaptım. Şöyle göstereyim. Eski halinden eser yok. Bulaşıklarımızı yıkadık. Her şey tertemiz oldu. Şöyle mavi bezimizi, yani sarı bez diye bilinen çiçekli bezlerimi ozona koydum. İkisini de koydum ozona. Sonrasında şöyle lavaboya bir ozon sıktım. Hatta bunu şey yapayım. Netlemiyor ya. Telefonum şarjı da bitti artık. Şöyle bunu şöyle şey yapalım. Ozonlayalım da böyle kalsın biraz. Beklesin. Sonrasında yıkayacağım. Sürekli çay falan döktüğüm için sararıyor yani. Şu deliğin ağzı falan çok sararıyor. O yüzden böyle ozon döktüm. Şöyle etrafına yedirelim. Böyle kalsın biraz bu. Sonrasında durulayacağız. Güzelce akıp gidecek yani. Şu an bile parlamaya başladı. Delik sapsarı oluyor. Sevmiyorum öyle. Elimizde yıkayalım şöyle. Tamamdır.
Mutfağımızın temizliği de bittiğine göre videomuzu burada bitirebiliriz. Videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Gece gece böyle bir temizlik aşkı tuttu. Ve sonunda mutfağı hallettim. Videomu beğendiyseniz beğenip aşağıdan kanalıma abone olun. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.